Evet, yine bir Volkswagen vakası. Araç Skoda. Araç Manisa'da e, pompa enjektör revizyonu yaptırmış ama bize geldiğinde tak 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 ses yapıyordu. Ses bakalım nereden geliyor. Volkswagen'ciler, iyi usta olanlar anlar. Gergi yerinden çıkmış. Trigger'in gergisi yerinden çıkmış. Öyle söyleyeyim. Bakın şurası kopmuş. Bakın kesmiş burayı. Kopmuş, yerinden çıkmış. Görüyorsunuz. Takır tukur takır tukur ses yapıyordu. Bunlar genelde sibopları eğmiyor ama bunda da mecbur artık eğmiştir herhalde. Çünkü uzun yoldan geliyor. Takır tukur takır tukur gergi yerinden atmış. Adam basıyor yolda. üç bin devir, üç bin beş yüz devir. Daha ne olmasın. Onun için silindir kapağını sökeceğiz büyük ihtimalle.